Bir günlük benim hayatım. Ünlem. İlk önce sabah uyanırım. Niye diye. Sonra uçarım. Bilgisayarın başına. Korku oyunumu editlemek için. Tabii iki üç kez uçamam. Aynı böyle buradaki durum olduğu için. Sonra bilgisayarımı aç, açarım. Hop. Sonra bu açana kadar ben Sonic'imle oyn oynamak için giderim. Zaten gittiğim anda bilgisayar açık oluyor. Ünlem. Ve gidemiyorum. Yani sonra uçuyorum böyle. Miu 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 miu. Sonra oturuyorum böyle. Evet. Ne biçim otur? Bilgisayar bozulmuş. <laughs> Aha, ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum? Neyse şu bilgisayarı kapatayım bakarım. Kapatamam. Kapandı. Lan defterlerim düşmüş. Defterlerim. Evet. Sonra hadi uçma testi yapalım. Ah. Buradayım burada. Evet, kendimi onardım. Az önce ters takla mı attım beş altı kez? Başım döndü çünkü bir anda. Aa, olmadı. Dur bir daha kendimi onaracağım. Yardımcı karakter beni onar. Lan bacağımla niye onarıyor? Heh, evet öyle öyle. Ah, niye düşürdün lan beni? Neyse onarıldım kardeşler. Şimdi uç. Düştüm, özür dilerim. Uçuyorum şimdi. Hop, yardımcı karakter. Hop. Ah, başım dönüyor lan, uykum geldi. Öyle bir döndüm ki vücudum az neredeyse sargıladı. Vücudumu göstereyim mi arkadaşlar? Evet. Ama size vücudum küçük. İçi böyle. Yani dur. İçi böyle.
Gördünüz. Görmeniz lazım. Neyse. Asıl konumuza geri dönelim. Amaç. Amaç yok. Bir günlük hayatım. Hayır, amaç var. Şu kaktüsün yanına uçmak. What? Lan? Oğlum nereye uçtum? Neyse arkadaşlar, bu kadarlık yeter. Yarın devam ederiz.